Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Dragon Storm Fantasy videosuyla karşınızdayım. Öncelikle nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Umarım keyifler yerindedir. Ve bugünkü videomuzun amacı bildiğiniz üzere bir güncelleme geldi. Ama oyun içi güncelleme, yani Apple Store'dan veya Play Store'dan veya App Gallery'den yükleyeceğiniz bir güncelleme değil. O yüzden e, ayrı, ayrıştırılmış olarak bir ayrıcalık koymamışlar. O yüzden yaptığımız analizleri paylaşalım ve bariz gözümüzün önünde olan burada e, bulunan talih yolu olanı hemen açalım arkadaşlar. Öncelikle Görkem biletine benzeyen bir e, uygulama, bir değişik bir tarz bir şey. Tam olarak anlayabilmiş değilim ama e, fena da değil. Herhalde bunlar da talih yolu etkinliğinin puanları. Bu puanları da kastıkça buradan mağazadan gördüğünüz gibi alabileceğiniz bazı ödüller var. İşte haftalık sınırlar, işte toplam birikimde alabileceğiniz, mesela bu hangisiymiş? Ejderha aksesuar taşı, ee, gördüğünüz gibi. Yanılmıyorsam bu da ejderhaların e, sentezini yapıyor galiba. Bir bakalım hemen. Yanlışımız olmasın. Hop bir, hop iki. Yani öyle olması lazım. Ben öyle biliyorum. Aynen öyle. Bu benim işime yarar mesela. Bende hazırda var ama kendi taşı ne yazık ki mevcut değil. Başka neyimiz varmış mağazada? Önce puanları biriktirdiğimizde alacaklarımızı görelim. Ee, yükseltme taşı var. Güzel. İşte S binek var. Fena da değil. Koleksiyon için alınır. Ya niye hemen kapatıyorsun ya? Bir de S S Yadigar var. Bu önemli. Bu alınmalı arkadaşlar. Onun haricinde dördüncü uyanış olarak bakalım. Oradan biriktirdiklerimizde gene bir S S Yadigar. Güzel bir S S S e, kanat var. Gene ejderi var arkadaşlar burada. Ha, buradaki elbise, buradaki de şey e, basmak için. Burada da haftalık alınacak olan sentezler var. Evet, gördüğünüz gibi zaten bunların ödül e, görevleri var. İşte bugün on ödül görevi tamamla. Solo boss'tan demiş, iki tane kes. Bunun en güzeli böyle bak, haftalık ödüller de burada ne demiş? Bu hafta ejderha mağarasına bir kere katıl iki yüz. Bu hafta e, ayakta son kalana katıl demiş iki yüz. Bu hafta lonca savaş savunmasına katıl iki yüz. Ebedi savaşa katıl iki yüz. Bak bunlar önemli puanlar arkadaşlar. Totalde birikim yapacağımız zaman e, bayağı da var yani her levelde. Bu kaç levele kadar gidiyor? Şöyle bir bakalım. otuz beş levele, levele kadar gidiyor. Galiba yanılmıyorsam haftalık olması lazım bunlar. Acaba her bir level iki yüz mü? Bunu anlamanın tek bir kolay yolu var arkadaşlar. Hemen bir solo boss'a gidelim. Şöyle hızlıca e, bize ne lazım en son? Kademe on dört. Şöyle on dört yapalım ki en azından girmişken kademe on dörtlerin ekipman koleksiyonu tamamlayalım.
Oradan da basalım basalım bir tekleyelim gitsin. iki dakikada keser zaten ki kesti. iki tane istiyordu görev. O yüzden bir tane daha keselim. Ondan sonra e, gerek yok. Loncamızda kimler var? Henüz kimse yok arkadaşlar. Bir hasılat daha yapalım. Ya da yapak da hızlı hızlı hasılatları. Ekipman koleksiyonuna lazım olur. Şuradan işimize yarayanlar hemen bir basalım arkadaşlar. Evet. Şuradan hemen dönüştürelim. Maksat bir level alalım ki e, level aldığımız zaman arkasından iki yüz mi isteyecek gene? Yoksa hep farklı farklı mı olacak? Onları bilmek, görmek lazım. üç yıldızlar tamam. iki yıldız, iki yıldız, iki yıldız. Sizi koyamıyoruz aynen. Sizi koyabiliyoruz mu acaba? Sen çöp. Sen de çöp. Şöyle bir gelelim. Hiçbiri sentezli değil. Güzel. Ekipman. Sentez. Önce bir kafalık atalım. Patlar mı acaba? Ay geçti. Kafalığı koyduk. Güzel. Başka kaç tane kaldı üzerimizde? bir, iki, üç tane kalmış. Bir tane pantol basalım. Pantolu sentezde yakmayalım. Aynen. Araya gitmesin. Sen de geç. Evet. Ondan sonra üzerimizde şu an kaç tane var? Kafalık, göğüslük, sen çöp, sen çöp. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Şimdi devam edelim. Talih kuşuna otuz X P'yi aldık. Ha, burası yüz gidiyor. Burası iki yüz gidiyor. Ortak görevler. Devam ediyoruz. Bugün Dünya Bostanı'na bir kere katıl katılırız. Arenaya meydan oku. Hemen arenaya meydan okuyalım. O Aslan King'e bak iki bin dört yüz. O Sky iki bin altı yüz. Bayağı kasmışlar. iki nokta altı, iki nokta dört. Biz bunlarla kafa kafaya gidiyoruz. Tabii ben eskisi kadar S G kasmadığım için ister istemez aradaki farkların çoğalması çoktan anormal değil. elli puan aldık. Bilgi yarışmasından on puan. Sonra bugün hikaye zindanına on defa meydan oku demiş. Okuyalım. on defa meydan okuyalım hemen. Hemen şuradan şöyle bir gelelim. Yok bura değil. Aynen bura. Hemen şöyle akınlarını yapalım arkadaşlar. Hızlı ve seri bir şekilde. Güzel. Bir daha yapalım. on defa da acaba böyle mi? Bu kadar mı? Dur bakalım. Onu şimdi anlarız.
on defa. Ha, tamam. üç kere on yapacağız. Anladık. Kabusa geri dönelim. Şuradan bir bir tane daha yapalım. Güzel. Bir daha yapalım. Evet, burayı bitirdik. Bir tane daha yaptığımız zaman görevi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu bizi oyuna bağlamanın bir güncelleme sistemi arkadaşlar. Yani oyunda en azından daha seri bir şekilde kasabilmeniz için size bir fayda sağlıyor. Hemen şu gereksizleri bir çöpe atalım. Kalabalığı seven bir insan değilim. Üzerimi genelde temiz tutarım. Oyunda da olsun, gerçek hayatımda da olsun. Hep tertipli düzenliyimdir. Hadi size bu bilgiyi de vermiş olayım. Aradan çıksın. Zaten öyle olmamız gerekiyor. Bu da öyle çok böyle övülecek bir şey değil de. Burada ne var? Çöp, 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 çöp. Şu kademe on beşleri bir değerlendirmek lazım ya. Kademe on beşten ne var üzerimizde? Hazır aklımızdayken omuzluk eksik. Omuzluk eksik. Tamam, bir tane herhangi bir şey basayım o zaman. Sentez yaparız. Nasıl lan? Kademe on beş ha iki yıldızmış bu. Allah kahretsin seni. Neyse, devam edelim. Evet, şu anda iki level olduk. Burada henüz bir leveliz. Ödül görevi tamam. Şeytan geçidine gir, iki tane on puan güzel. Goblin hazinesinden yirmi puan daha. Kanat zindan. Ha, şu zindanları yapalım. Seri seri. Akınları hızlıca bitirelim arkadaşlar. Günlük zaten bunları yaptıkça günlük zaten bunlardan puan alacaksınız. Bunlar gerçekten büyük avantajlar. Yani sıfırdan böyle kasım yapıp da adını siz getirin. Yeni yeni item kasıyorsanız. Şöyle devam. Evet, bunu da bitirdik. Hemen üzerimize gelenleri bir açalım. Tek kalemde ne kadar kastığımızı görelim. üç level olduk bu arada. Burada da bir level olduk. Tabi gelişmiş alabilmemiz için bu parayı yatırmış olmamız lazım. Bu da lazım bu arada da. Neyse. Devam edelim. Büyük kristal refakatına katıl bir kere. Ha, refakat. Geç. Ondan sonra şeytani istila bosundan kesersen beş puan. Bugün iki yüz elli günlük aktiveye ulaş demiş. O da yirmi puan. Hemen hemen hepsini yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda üç level olduk. Bu acaba haftalık mı, aylık mı? Tabi bunları henüz bilmediğim için tam olarak e, size aktaramıyorum.
Bu önemli ama en azından hiç yoktansa. Ya aslında bunun haricinde şu önemli arkadaşlar. Takıları ejder yapabilmem için, benim için önemli. Tabi onunla beraber burada birikmiş olması gereken puanlar da var. bin puan diyor. bin puanı yapmamız için ne yapmamız lazım? O yüz elli gelişmişi almamız lazım arkadaşlar. Gelişmiş de beş dolar anasını satayım. Ne kadar? beş dolar. elli milyon mu? kırk beş milyon. Burada ne varmış başka? K yedi. Oo, mevzulara gel. Görüyor musun? K yedi ekipman parçası. Niye? Ekipman koleksiyonu için. Lan oğlum siz ne güncelleme yapmışsınız ya. Bildiğin millete para harcatıyorsunuz ya. Burada şimdi şöyle bir hesaplayalım. Şurası yüz altmış. En sondan gelelim. elli beş levele geldiğimizi farz edelim. Şurası yüz altmış. seksen daha iki yüz altmış, yirmi üç, iki yüz kırk. yüz altmış daha iki yüz kırk, üç yüz kırk, dört yüz. seksen daha dört yüz seksen, seksen daha beş yüz altmış, seksen daha altı yüz kırk, yüz altmış daha yedi yüz, sekiz yüz, seksen daha sekiz yüz seksen, otuz daha sekiz yüz seksen, dokuz yüz on, bin on, bin doksan, bin iki yüz doksan, bin üç yüz elli, seksen daha gelişmişten hesaplıyorum ikisini, sonuncu hesaplamıyorum. bin üç yüz elli, seksen daha bin dört yüz otuz, bin beş yüz on, bayağı kasıyor lan gelişmişi de aldığımız zaman. bin beş yüz on, seksen daha bin beş yüz doksan, seksen daha bin beş yüz doksan, bin altı yüz yetmiş, yüz altmış daha bin yedi yüz yetmiş, bin sekiz yüz otuz, şöyle bin sekiz yüz seksen, bin dokuz yüz on, seksen daha bin dokuz yüz doksan, seksen daha iki bin seksen, seksen daha iki bin yüz altmış, yüz altmış daha iki bin yüz altmış, iki bin üç yüz altmış, iki bin dört yüz yirmi, ne puan be, iki bin dört yüz yirmi, seksen daha iki bin beş yüz, seksen daha iki bin beş yüz seksen. Bir haftada iki bin beş yüz seksen, yani bir puanlamada. Bu arada aynen seri olarak iki yüz level arkadaşlar. Birincisi de yüz level. Yani level aldıkça artış olmuyor. Haftalık görevleri de zaten gördüğünüz gibi aynı.
Yani bu güncelleme benim hoşuma gitti arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Dediğim gibi bir ejder takısını basabilmem için. İkincisi kademe yedi ekipman sandığı verdiği için. Bunlar önemli. Parçaları pek iplemiyorum. Çok da önemli değil. Ara parçaların hiçbiri lazım değil. Ama siz yeni gelişimde olduğunuz için sizin işinize yarar arkadaşlar. Valla güzel. Benim hoşuma gitti yani, tadında bir güncelleme. Bence inşallah sizin de hoşunuza gider. Şahsen ben beğendim. Burada neyimiz varmış? Gereksiz. Hemen şu üzerlerimizdekileri bir parçalayalım. Sonra veririz zaten, bir acelesi yok. Şuradan bir girelim. Parçalarını ayır. Ha şey. Pazar kuracaktık da. Pazarımızı hemen kuralım arkadaşlar. Malum bu aralar talep çoğalıyor. Alan alıyor bir şeyler. Zaten koyan da fazla kalmamış. Biz koyalım, belki alanlar çoğalır. Ya şu aralar elmas lazım mı? Aslında değil ama fazla elmas da göz çıkartmaz, değil mi? Şu büyük aslında kelle olanlar gitse bayağı bize ekmek yedirir ama ne yazık ki onlar gitmiyor arkadaşlar. Ama ben bu güncellemeyi ne yalan söyleyeyim sevdim. Açık konuşmak gerekirse. Burada başka neyimiz var? Koyabileceğimiz burada bir şey yok. Şunlar artık kimse almıyor. Kademe dokuzları. Herhalde yapanlar yaptı, dizenler dizdi. Atı alan Üsküdar'ı geçti misali. Devam edelim. Depoda satılabilecek ürün var mı? Şu anda henüz yok. Kademe on falan var ama bunlar eder mi acaba? Para etmez ya. Kalsın ya. Şu an için lazım değil. Yarın bir gün elbet bir şeyde bir yerde bir şey lazım oluyor. Yani o zaman biz bir şey daha koyalım pazara. Madem iki tane boş var. Şuradan yüzük koyalım. sekiz tane varmış. Belki alırlar. E şu direnişi atalım. Diriliş. İki tane. Tamam. Velat amin. Evet arkadaşlar, güncellemede gördüğünüz gibi sizlerle beraber analizini yaptık. Ee, etkili bir güncelleme. Benim yalan konuşmayayım, hoşuma gitti. Açıkçası söylemek gerekirse. Yani keyif verir. Şuradan biz bu kadar görev yaptık. Ha. Şunları alak da açak ya hazır girmişken. Şöyle girelim, belki taş taşa çarpar. Hazır video açıkken bir tane ödül görürüz. Şansımıza. Milyonda bir ihtimal de olsa ha? Olmaz mı? Var mı öyle bir ihtimal? Ben pek inanmıyorum ama. Bakalım. Çıkalım hemen. Bu kadarmış arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.